Biliyorsunuz ülkenin gündemine oturdu akademisyenlerimizin başlatmış olduğu barış kampanyaları. Hatta Cumhurbaşkanı'nın bile hedef gösterdiği bir şeydi. Kocaeli Üniversitesi de bundan nasibini aldı. Kocaeli Üniversitesi akademisyenleri öncelikle bu barış kampanyasını imzaladıkları için soruşturma aldılar. Yetmedi. Bir de haklarında gözaltı kararı çıkartıldı. Cuma günü erken saatlerinde bir kısmı üniversitelerinden gözaltına alındı. Bir kısmı da evlerinden. Hatta bir kısımları avukatlarıyla beraber kendileri gelip ifadelerini verdiler. Bizler de bütün günümüzü akademisyenlerimiz için öğrencileriyle ve aileleriyle beraber adliye önünde geçirdik. Akademisyenler akşam saatlerinde serbest bırakıldı ve biz bütün gün neler yaşadıklarını onlarla konuştuk. Neler hissettiklerini konuştuk. Hep beraber izliyoruz. Ümit Hoca.
Gel gel gel.
Bu ülkenin sözüm ona adalet dağıtanları, barış isteyenleri, örneğin Ayşe öğretmeni. Ayşe öğretmeni sadece çocuklar ölüyor dediği için Ayşe öğretmeni gizli terör örgütü üyeliğinden yargılıyor. Sedat Peker gibi mafya bozuntuları da bu ülkede el üstünde tutuluyor. Bu ülkede adaletin ne demek olduğunun ya da akademisyenlerin niye tutuklandığının ya da bu çocukların içeride niye olduğunun çok iyi tarifidir. Bu bir. İkinciye gelince yapmak istenen çok basittir. Akademiyi teslim almak istiyorlar. Adorno demişti yıllar önce. Adorno demişti. Demişti ki bilim itaatsizdir. Bu çocuklar, bu akademisyenler itaatsiz olduğu için, bilimin ahlakını ve namusunu savunmadıkları için, bilim etiğine uygun davrandıkları için iktidara aykırı laflar söylediler. Öyle bir iktidarda yaşıyoruz ki artık iktidara aykırı nefes almanız bile tartışmalıdır. Ama bu çocuklar hala diz çökmüyorsa, bu akademisyenler hala diz çökmüyorsa bilim itaatsizdir ve bu ülkenin geleceğine dair güzel şeyler düşünebiliriz.
İnsan öldürenler, kafa kesenler, işte çocuklarla evlenebileceğini düşünenler ya da tehdit edenler, akademisyenlerle işte kan banyosu yapacağız, onların kanıyla banyo yapacağız diyenler, kadın katilleri, bunların hepsi dışarıda ellerini kollarını sallayarak dolaşıyor. Biz hani bu ülkenin basitçe barış isteyen insanları olarak, yurttaşları olarak, akademisyenler olarak hani derdest edilip sabahın köründe içeri alınıyoruz. Bu kabul edilebilir bir şey değil elbette.
Ve biz Türk Tabipler Birliği olarak hem üyemiz olan, yöneticilerimiz olan akademisyenlere hem üyemiz olmasa da gerçekten bu ülkenin göz bebeği akademisyenlerin bu sesine kulak verilmesinin toplumun yararına, bu sese, bu vicdana kulak verilmesinin toplumun yararına olduğunu buradan bir kere daha söylüyoruz. Bugünkü yaşanan olaylar da başlı başına Türkiye'nin yeni bir Garabetiyle ilgili. Bu arkadaşlarımızın yerleri belli. Her birinin kürsüsü var. Akademik bir yerde oturuyorlar. Savcılık ifadelerine başvurmak istiyorlarsa kendilerine çok rahat ulaşabilir. Evlerinden alınmalarına neredeyse 12 saati 15 saati bulan gözaltında tutulmalarına gerek var mı? Yarın tekrar gidecekler, üniversitelerinde öğrencilerinin karşısına çıkacaklar. Yeniden bilimi, bilgiyi, özgürlüğü, özgür düşünceyi öğrencilerine ve topluma anlatacaklar. Bu davranışları hak etmiyorlar. Dolayısıyla her şeye rağmen bugün salıverilmiş olmalarından mutluyuz ve arkadaşlarımızın özgürce kendilerini ifade edebilmeleri için bugüne kadar destek olduk. Bundan sonra da bu özgür kürsüye sahip çıkmaya devam edeceğiz.
Ben bugün yani imzaladığım bildiri nedeniyle sabahleyin fakülteden güvenlik görevlileri eşliğinde emniyete götürüldüm ve şu anda ancak ifademiz savcılık tarafından alındıktan sonra serbest bırakıldık. Arkadaşlarım yukarıda daha ifadelerini tamamlamadılar. Onları bekliyoruz. Sonuçta aslında bütün kamuoyu olan bitenin farkında. Yani bütün bu akademisyenler tek bir şeyin altına imza attılar. Barış talebini dillendirdiler. Ve bir an önce yaşanan hukuksuzlukların bitmesini talep ettiler. Diğer taraftan çatışmasızlığa yeniden dönmenin bu ülkenin tek çıkar yolu olduğunu ifade ettiler. Biz yukarıda da aynı şekilde bunları talep etmeye devam edeceğimize, yalnızca akademisyen olarak değil, bu ülkedeki vicdan sahibi, sorumlu bütün insanların aynı yerde durması gerektiğini düşünüyoruz.
Biz aslında özellikle Kocaeli Üniversitesi Senatosu'nun açıklamış olduğu hani kararla bunu bekliyorduk aslında. Ancak tabii bunun başka bir şekilde yapılabileceğini de düşünüyorum. Yani bu şekilde gözaltı süreci olmadan bu soruşturma yürütülebilir elbette ama gözaltı süreci olmadan hani bizi savcılığa davet etseler buradaki bu yarım saatlik ifademizi o zaman da daha insani koşullarda yapabilirdik.
Öncelikle günün ilk saatinden beri olayları bize bir özetleyebilir misiniz kısaca?
Şöyle söyleyeyim.
Sorun yok.
Sabahın çok erken saatinde derdest edildik. Ve şu anda ifade verme sürecine kadar hiç sadece beklemek, işlemlerin yapılmasıyla bir vakit geçmeye yaşamış olduk. Dolayısıyla bu esasında psikolojik bir işkence bir yönüyle. Sayın Başsavcı bizi telefonla ya da yazı olarak davet etseydi hem üniversitedeki işlerimizi, hastanedeki ve öğrenciler olan işlerimizi aksatmamış olurduk.
Hem de bu şekilde çağ dışı, gereksiz, bu isnat edilen suçlarla hiçbir ilişkisi olmayacak bu tutumu da yaşamamış olur, görmemiş olurduk. Daha iyi olurdu tabii ki. Ama bize bu yapılıyorsa başkalarına neler yapılıyordur diye de sormadan edemiyoruz tabii ki.
Beklemediğimiz bir şeydi. Bir yanıyla beklediğimiz ama aslında beklemememiz gereken bir şeydi. Üzüldük. Bir daha böyle bir şey yaşamamayı diliyoruz. Hiç kimse yaşamaz umarım. Sadece biz değil. Çünkü biz sadece bir barış metninin altına imza atmıştık. Buradan hiç olmadık sonuçlar çıkararak bizi buralara kadar getirdiler.
Türkiye'nin bu tür gözdağlarıyla, hukukun bir araç gibi kullanılmasıyla kaybedeceği artık enerjisi yok. Yani savcının karşısına şüpheli sıfatıyla çıkarılmak son derece teknik bir uygulama iken bunu yeri, yurdu, adresi belli kişilerin kapısına ekipler gönderilerek yapılması bir gözdağı vermek. Bunlar orta çağa yakışan yöntemler olabilir ama 21. yüzyıla yakışmıyor. Biz tabii ki vazgeçmeyeceğiz. Biz bugün bizi tutuklayanların, biz bugün bizi şeytanlaştıranların, terörist ilan edenlerin çocukları için de barışı istedik. Onun için biraz yorgunuz ama barış için umutluyuz. Ben çok umutluyum kendi adıma.
Son olarak şöyle bir şey sorsak, üniversite öğrencisisin ve şöyle bir şey var, bir akademik özgürlükten bahsediyoruz, rektörünüzün söylemiş olduklarından ve 19 akademisyeninizin başına gelenlerinden bahsediyoruz. Peki siz bundan sonra Kocaeli Üniversitesi öğrencileri olarak neler yapacaksınız? Yani bir barış çığlığı var ve karşılığında verilen cezalar var. Bundan sonra nasıl bir yol izleyecek tıp öğrencileri mesela en basitinden?
Bir kere bu konuda zaten sessiz kalmak yani imkansız bizim adımıza. Tıp öğrencileri olarak sonuçta biz burada hepimiz hani geleceğin sağlıkçıları olarak, sağlık emekçileri olarak yetişiyoruz ve hani hiçbir tür, yani hiçbir insan ölümünün burada kabul edilmemesi gerekiyor ve buna karşı ses çıkarılması gerekiyor.